Nikola Tesla, sadece bilim adamı değil, çağının çok ötesindeydi. Peki ya bazı icatları bilerek gizlendiyse? Tesla, kablosuz elektrik, serbest enerji ve hatta zihinle kontrol edilen cihazlar üzerinde çalışıyordu. Ona göre enerji, dünyanın her yerine kablosuz olarak aktarılabilirdi, yani bedava elektrik. Bu da birçok büyük şirketin işine gelmiyordu. 1943'te hayatını kaybettiğinde, FBI tüm notlarına, defterlerine ve çizimlerine el koydu. İddiaya göre bu belgeler arasında, ölüm ışını dediği bir silah, yapay depremler yaratabilecek sistemler ve zaman yolculuğuna dair teoriler bile vardı. Bazıları bu fikirlerin halktan gizlendiğini ve Tesla'nın bilinçli olarak unutturulduğunu düşünüyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Tesla susturuldu mu, yoksa fikirleri gerçekten tehlikeli miydi? Cevaplar belki de hala kilitli çekmecelerde. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.